Arkadaşlar, Motomax'tan herkese selam. Bugün yanımızda Sena'nın yeni kaskı Phantom var. Sizin için teste aldım. Bunu ilk olarak geçen EICMA'da, yani Milano'daki fuarda görmüştük Kasım ayında. Oradaki siyah versiyonu inceleme fırsatı bulmuştum. Ancak o biraz prototip gibiydi veya bize her şeyini tam göstermemişlerdi. Bugün size bütün detaylarıyla inceleyeceğiz beraber. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Evet, öncelikle güvenlik katsayısından başlayalım. ECE 2206 güvenlik katsayısına sahip ve fiberglass kompozit bir yapısı var. Sena'nın bu yeni kaskının en önemli özelliği arkadaşlar, buraya entegre bir interkom sisteminin olması. Temeli Sena 60S interkom'a dayanıyor. İçine entegre edilen bir şey daha var. O da Harman Kardon'un kulaklıkları. Arkadaşlar gerçekten iyi ses veriyor. İsterseniz gelin nasıl ses veriyor onu dinleyelim.
Ne güzel şeysin sen, hep yaşın 19. Gel yanıma sar beni, bugün var yarın yokuz. Ne güzel şeysin sen, hep yaşın 19. Gel yanıma sar beni, bugün var yarın yok.
Kaskın görüntü bozulmalarını engelleyen oldukça kalın bir vizörü var. Ayrıca üstten kontrol edebildiğiniz bir de güneş vizörü mevcut. Kaskın içine entegre edilmiş olan interkom dediğim gibi Sena'nın 60S modeline denk geliyor. İsterseniz basit bir düğmeye basarak Mesh interkom moduna geçebiliyorsunuz. Mesh bildiğiniz gibi interkomların kendi arasında Bluetooth'tan farklı olarak eşleştikleri bir sistem yaratıyor. Ve dolayısıyla interkomdan interkoma atlayarak o mesh'in içinde, o örgünün içinde kaç kişi varsa ondan ona atlayarak giden bir sistem olduğu için normal Bluetooth'a göre çok daha fazla bir menzil sunuyor size diğer arkadaşlarınızla konuşurken. Dolayısıyla bunda epeyce bir insanın bağlanabildiği bir mesh sistemi mevcut. Ama eğer arkadaşlarınızda mesh sistemi yoksa, yani onlarda Sena yoksa, farklı sistemler varsa onlarla bağlanabilmek için yine aynı düğmeye basıyorsunuz ve mesh sistemini kapattıktan sonra Bluetooth modülünden diğer interkomlara rahatça bağlanabiliyorsunuz. Diğer interkomlardan başka telefonunuza da bağlayıp rahatça telefon görüşmelerinizi yapabiliyorsunuz. Bu esnada size gelen ses çok net ve duru. Kaskın enteresan özelliklerinden bir tanesi önünde bir ışık olması. Bu ışığı istediğiniz gibi aktive edebiliyorsunuz veya kapatabiliyorsunuz. Kaskın enteresan özelliklerinden bir tanesi önünde LED ışık olması. Bunu arzu ettiğiniz gibi aktive ediyorsunuz ve iki farklı konuma ayarlayabiliyorsunuz. Bu ışık ne işe yarıyor? Özellikle gece motoru bir yere park ettiğinizde disk kilidi takmak veya sele altınızın aydınlatması yoksa scooter'ınızda orayı görmek veya gece motorla ilgili bir şeyle uğraşmak için bunu aktive edip herhangi bir telefon ışığına gerek duymadan bu ışık vasıtasıyla önünüzü aydınlatabiliyorsunuz. Aynı şekilde kaskın arkasında yine böyle yanan sönen LED ampuller var.
Bunlar da herhangi bir fren etkisiyle karşılaştıklarında hızlı hızlı yanıp sonrasında sürekli yanarak arkanızdakilerin dikkatini çekmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bu da kaskta yer alan güzel bir özellik. Bunun için kaskın herhangi bir yere bağlanması gerekmiyor. Sadece fren vasıtasıyla kafanızı şöyle yapmanız yeterli. Kaskın vizöründe kademeler mevcut. İstediğiniz kademede bırakabiliyorsunuz. Sonunda da kilidi var. Kapattığınızda kilitleniyor. Açarken de yine sol taraftan elinizde gazın olmadığı parmakla açabiliyorsunuz. Şu anda hava dışarıda oldukça sıcak. Denedim. Öndeki havalandırmayı açıp, ortasındaki havalandırmayı açıp tepedeki iki havalandırmayı açtığınızda arkadan da egzoz çıkışları var. Dolayısıyla bu şekilde gayet güzel bir havalandırma elde edebiliyorsunuz yolda sürerken. Ama eğer daha fazlasını isterseniz vizörünü biraz açıp daha fazla havayı vizörden alabilirsiniz. Kaskın iç kumaş yapısı bence çok başarılı. Şöyle baktığınızda teri uzaklaştıran cinste bir takım kumaşlar kullanılmış. Burada gördüğünüz rüzgarlık lastikle desteklenmiş. Çünkü kimi kasklarda bu hemen gidiyor ve aşağılara doğru sarkıyor. Bu sayede biliyorsunuz daha az rüzgar alıyor kaskın içine. Söylediğim gibi kaskın içinde bir interkom mevcut. Interkom'un mikrofonu hemen burada yer alıyor. Ve içinde de Harman Kardon'un gayet güzel kulaklıkları mevcut. Ayrıca interkomu şarj ederken burada gördüğünüz noktadan şarj edebiliyorsunuz. Kask kafayı her noktada iyi sarıyor ve kendisini iyi taşıtıyor. Dolayısıyla ağırlık meselesine gelecek olursak iyi yayılmış bir ağırlık hissi var. 1700 gram ağırlığı var. Ağır gibi görülebilir ancak iyi bir interkom takılmış bütün hoparlörleri ve burada ağırlığıyla beraber bir normal kasktan daha ağır değil. Kaskın içindeki bütün kumaş ekipmanları, arkasını, iki yanak tarafını ve buradaki rüzgarlığı söküp çamaşır makinesinde yıkamak mümkün. Aranızda çok titizlenen arkadaşlar varsa, belki ben ara ara yapıyorum. Bu yan parçaları, arka parçayı ve buradaki parçayı söküp bir çamaşır makinesi torbası içinde 30 derece sıcaklıkta çamaşır makinesinde yıkayabilirsiniz. Böylece kaskınız uzun süreler gayet güzel kokacaktır. Yalnız burada yumuşatıcıyı fazla koymamanızı tavsiye ediyorum. <laughs> Neden derseniz bu sefer yumuşatıcı bu küçük alanda çok kokuyor. Dolayısıyla fazla kokmaması için bence yumuşatıcı koymanıza gerek yok. Güzel bir sabunla veya başka bir şeyle makinede yıkanabilir. Deterjan da olabilir bu. Fazla kokmayan cinsten bir şey olursa iyi olacaktır. Kaskın interkomunu açıp kapatmak gayet kolay. Açılıp kapanırken de pil düzeyini size söylüyor. Açtıktan sonra da hemen telefona bağlanmaya hazır hale geliyor ve direkt olarak telefonunuzun Bluetooth'undan bağlantı sağlayabiliyorsunuz. İsterseniz gelin bir de teknik özelliklerine bakalım birlikte ve kaskta nasıl malzemeler kullanılmış onları görelim. Sena'nın bu yeni kaskının kabuğu fiberglass kompozit, DOT ve ECE 2206 sertifikası ve çok daha fazla güvenliğiyle bizlere sunulmuş.
Üzerinde ikinci nesil Harman Kardon hoparlörler, 3.0 Mesh Intercom ve Wave Intercom mevcut. AI tabanlı bir gürültü azaltma teknolojisi sayesinde kristal netliğinde iletişim deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Arka plan gürültüsünü akıllıca algılayıp en aza indiren bu sistem sayesinde gürültülü sürüş ortamlarında bile sesinizin net ve anlaşılır şekilde karşıya iletilmesini sağlıyor. Kaskın kutusunun içinden ayrıca bir de pinlock çıkıyor. Bu sayede yağmurlu havalarda bile buğu yapmadan sürüş yapabiliyorsunuz. Denemek için kasktan bir tane de kendime aldım. İsterseniz gelin şimdi dışarıda nasıl davranıyor onu görelim ve hissettiklerimizi size aktarayım.
Arkadaşlar, kafamdaki kaskın interkomunu X3 kameraya bağladım. Her interkom bağlanmayabiliyor, uyumsuzluk olabiliyor. Fakat bu kafamdaki Sena 60S interkomun arayüzü uyuştu ve şu anda iki şey birbirine bağlı ve bu sayede konuşuyorum. Mikrofonun ses kazancını da eksi 18 desibel galiba, eksi 18'e getirdim. Oradaki birim tam olarak neydi hatırlamıyorum. Şu anda duyduğunuz ses tamamen kaskın içinden geliyor. Biliyorsunuz bu kaska entegre edilmiş güzel bir interkom sistemi var. Bugün hem kaskı inceleyeceğiz hem de her ikisi nasıl sonuç veriyor ona bakacağız. Şu anda kendisini kameraya entegre ettim. Kolayca bağlandı. Eksi 18 desibel ayar verdim üzerine ki bu gürültüyü, dışarıdan gelen gürültüyü biraz engellesin. Intermediate oval bir kalıba sahip. İnce uzun hafiften. Güzel, kafayı iyi sarıyor. İyi sardığı için de oradan buradan basan bir hissiyatı yok. Biliyorsunuz kasklardaki en büyük problem kafaya olup olmaması. Yoksa yeni model kaskların çoğu zaten Türkiye'ye getirilenler özellikle ECE 2206. Özellikle belli bir fiyat seviyesinin üstüne bakıyorsanız ECE 2206 güvenlik katsayısı olmasına dikkat edin. Nitekim bu kask da oldukça kaliteli bir kask. Yani bu derecede kaliteli bir kaskı üretebilecek çok da firma yok açıkçası isterseniz. Böyle düşündüğünüzde ilk taktığınızda kaskın kalitesi hemen rahatça hissedilebiliyor. Şimdi ben kaskın yoldaki testini sizler için yaptım. Oldukça iyi havalanıyor. Önünde güzel bir hava alış sistemi var. Onu açtığınızda ki onu şuradan tık diye açabiliyorsunuz. Kolayca hava alıyor. Yine önünde bir ışık sistemi var. Burada gördüğünüz gibi bu ışık sistemiyle rahatlıkla gece motoru park ettiğinizde bir yerde disk kilidini falan takabiliyorsunuz o ışığı çalıştırıp. Şu anda tam kapalı. Tam kapalıyken rüzgar yalıtımı güzel.
Ancak şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi 50 km saat hızdan sonra ki şu anda 80-90 arası gidiyorum. Buranın limitine uygun bir şekilde. Bütün kasklar fazla gürültü alır. Dolayısıyla kulak sağlığınızı koruyabilmek için sizlere tavsiyem 50-60 km saat hızdan üzerine çıkıyorsanız ve bu şekilde yollarda seyahat ediyorsanız kulak tıkacı kullanmanız çok önemli ve kulak sağlığınızı korumanız açısından da tavsiye edilir. Dolayısıyla şu anda kulağımdaki kulak tıkacıyla rahatlıkla ilerliyorum. İsterseniz şimdi de durur haldeyken bir incelemesini yapalım.
Bluetooth sayesinde aksiyon kameralarıyla rahatlıkla bağlanıyor. Bakın burada Phantom'u bağladım. Kaskın kullanımında eleştirebileceğim tek nokta güneş vizörünün bir parça üst noktada kalıyor olması. Aslında göz hizanızın tam karşısına denk geliyor. Ancak biraz alt taraflarda kapansın derseniz bu vizör bir parça yukarıda kalıyor. Ben kaskın kafadaki hissiyatını çok beğendim. Sizler nasıl buldunuz? Aşağı yazarsanız beraber konuşuruz.